Yay burcu kadınlarına ve yay burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek olan mesajları sizlere iletmeye çalışacağım. Sevgili yay burcu kadınları ve yay burcu erkekleri, Kasım ayının, ay pardon, hep Kasım diyorum, Aralık ayının ilk haftasında potansiyel enerjiniz, aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınız ve dostlarınızla olan bağlantılarınız, akrabalarınız ve ailenizle olan iletişiminizde herhangi bir durum yaşanacaksa bunu tarot kartlarımdan göstermelerini rica ediyorum. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma, daha sonra erkekler ile devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Sevgili Yay burcu kadınları, gelelim size. Aralık ayının ilk haftasında sevgili Yay burcu kadınları için eğer ki bir farkındalık yaşanacaksa, bir durum olacaksa, bu durumlar doğrultusunda Yay burcu kadınlarının dikkat etmesi gereken hususlar konusunda kartlarımdan bana yardımcı olmasını ve göstermeleri için benden, e, onlardan rica ediyorum. Bakalım Yay burcu kadınları için kartlar neler söylüyor Aralık ayının ilk haftası itibariyle. Yay burcu kadınları Aralık ilk haftası. Allah Allah, Allah Allah. Neden Allah Allah? Bu şey partneriyle birlikte e, güzel dakikalar, güzel cümleler, güzel düşünceler, birlikte birbirinize eşlik etmeler. Bütün e, şu anki e, şu an kaçıncı burçtayım? altı, yedi, sekizinci burçtayım. sekizinci burçta ve yaklaşık beş burca bu partnerlerle, hayatınızdaki bulunan adamla ya da e, erkeklere de bakıyorum, hayatlarında bulunan kadınlarla ilgili beş burçta böyle e, bayağı bir çalkantılı dönemler, e, birbiriyle anlaşmak, birbiriyle anlaşmamazlıklar falan filan, bayağı böyle hayatınızda bulunan adamla ilgili olan durumlarda bazı e, alanlarda birbirinize eşlik ederken, iyi akşamlar Engin Bey, bazı durumlarda birbirinize eşlik ederken bazı durumlarda öyle bir uç noktalara ayrılıyormuşsunuz ki bu hafta bunu hissedilir şekilde farkındalıklarını yaşayacakmışsınız Sayın Yay burcu kadınları. Yay burcu kadınlarının e, bu kadar ilişkinize, akrabalarınızın, dostlarınızın e, karışması sizin ilişkinizi bayağı bir zedelemiş, bayağı bir yıpratmış ama sevgili Yay burcu kadınları demişler ki hayatımda yaptığım bütün harcamalar ya da e, erkek arkadaşınızla ya da hayatınızda bulunan adamla birlikte ilerlediğiniz bu yolda sizin artık akrabalarınızla, ailenizle, etrafınızdaki insanların sizin ilişkinizle e, bir e, söz sahibi olmalarına izin vermiyormuşsunuz bu hafta ve siz artık hayatınızda bulunan adam kim ise bununla bir anlaşmaya varıyorsunuz. E, artık e, bir takım kararlar alınıyor ve bu kararlar doğrultusunda sanki e, almış olduğunuz kararlar, e, en basit örneğini söyleyeyim. E, tütün kullanımı var ise partnerinizle birlikte karar alıyorsunuz. Diyorsunuz ki artık tütün maddesini bırakıyoruz. Birlikte karar aldık ve biz verdiğimiz karardan hiç kimsenin bizi etkilemesine izin vermeyeceğiz. Böyle ortamlarda bulunmayacağız. Bunları içen insanlarla birlikte takılmayacağız. Ee, ya da e, size nasıl söyleyeyim, bir akrabanız rencide etti, kötü cümleler söyledi ve eşiniz ısrarla o insanla birlikte, o insanlarla görüşmek, konuşmak istiyor ama siz istemiyorsunuz. Ama bu, bu hafta sanki böyle ortak alanda, ortak payda buluştuğunuz ve bu ortak payda buluştuğunuz zaman aralığında partnerinizle birlikte kendi yolunuzu çizdiğiniz, erkek arkadaşınız varsa kendi hayatınızla ilgili radikal kararlar alarak e, ve sevginizin yoğunluğundan kaynaklanan bir durumla ilgili <clears throat> Yay burcu kadınları e, ilişkinizi götür, ilişkinizin sürekliliğini sağlamak, ilişkinizi mutsuz olan enerjileri hayatınızdan çıkarmak, e, yanlış olan davranışlarınızı, yanlış olan e, arkadaşlıklarınızı, yanlış olan cümleleri hayatınızdan çıkarmak eylemleri içerisinde bulunacağınız, farkındalıklarınızın daha yüksek seyrettiği, işte eşinizle ya da hayatınızda bulunan adamla bir karar almak, bir seyahate gitmek, farklı bir şekilde, farklı bir şehirde farklı yaşantılar sürmek eylemleri gibi böyle kendi yolunuzu çizeceğiniz, hiç kimsenin artık sizi mutsuz etmeyeceği bir alan yaratmak özlemiyle birlikte bazı alanlarda kendinizi yüksek e, hissetmek için ve artık e, kendi çatınız altında toplanmanız için e, radikal kararlar aldığınız bir sürece geçiş yapmışsınız Sayın Yay burcu kadınları ve Yay burcu kadınları e, artık gerçekten aldığı kararlar doğrultusunda dik başlı tavrınız, e, tutumlu davranışlarınız ve e, almış olduğunuz kararları eşinize de benimsetmek hususunda gayet temkinli bir şekilde hareket ettiğiniz zaman sürecine geç, geçiş yapmışsınız. Sanki böyle hani e, eşinizin ya da partnerinizin e, hoşnut kılacağı O kadar çok e, o, o insanı analiz etmişsiniz ki o analizler doğrultusunda neyi, hangi yemeği seviyor, nelerden hoşlanıyor, ne yaparsanız evde durur, ne yaparsanız kaçar, e, nasıl e, onu avluk altında ağlarınıza böyle çekerek o ağlarında öyle dursun diyerek o kadar çok böyle güzel analiz etmişsiniz ki o analiz doğrultusunda sayın Yay burcu kadınları e, bazı harcamalardan daha önce maddi olarak bir takım harcamalardan çekinmişsiniz. Ama Yay burcu kadınları der ki e, benim partnerim, eşim, hayatımda bulunan adam e, mini elbise giymek giymemden hoşnut ve ben e, onun duygularına hitap eder isem büyük bir olasılıkla o da beni sevdiği için benim e, isteklerimi yerine getirecek, benim aldığım kararlar doğrultusunda bir takım yerlerden elini kolunu ayağını çekip tekrar benim ağlarımda hükmünü sürdürecek ve biz kendi yolumuzda bazı kararlar alacağız diye böyle kendi kendine odaklamış bir yay burcu kadınından bahsediliyor kartlarda. Artık yay burcu kadınları ilişkiniz hususunda ve e, hayatınız hususunda, kariyer yaşantınız hususunda bazı gerçekten e, alınmış olan ve ver, kararlar doğrultusunda e, belki de ailenizin yanında yaşama kararı aldınız ve bu kararı gerçekten uyguluyorsunuz. E, eşinizden ayrılma kararı aldınız. Gerçekten bu kararı uyguluyorsunuz. Bu hafta sizin almış olduğunuz kararlar doğrultusunda hayatınızı şekillendirdiğiniz ve yönlendirdiğiniz bir zaman sürecine geçiş yapmışsınız. Akrabalarınızın ve ailenizin, anne babanızın başta olmak üzere hayatınızla ilgili yapmış olduğu eleştiriler her ailede olduğu gibi muhtemel olasılıkla sizin ailenizde de gözüktü. Ee, bazı eleştiriler var, bazı kısıtlamalar var. Bazı kısıtlamalar doğrultusunda e, sizin ruh hakimiyetiniz özgür kıl, özgür kılınmak, gitmek, yapmak eylemleri içerisinde olduğu için ailedeki bu özgürlüğü, özgürlüğünüzü eline elinize almak ve özgür duygularınızla hareket etmek için e, aile içerisinde bazı tartışmalara e, yelken açacak bir zaman aralığına da hazırlıklı olun. Çünkü sizin bazı almış olduğunuz kararlar doğrultusunda aileniz, akrabalarınız, anneniz, babanız e, bu bunlara izin vermiyor. Bu hafta bunlarla ilgili tartışmalar yaşanacak. Aile içerisinde sizin vermiş olduğunuz kararlar ve sizin vermiş olduğunuz kararlar doğrultusunda ailenizin size karşı vermiş olduğu sıkıntılı e, enerji maalesef ki sizin bazı e, uygulama noktalarınızı, hareket noktalarınızı e, kısıtlama alanında önünüze tabu, önünüze set çekiyor. Ama siz öyle bir Onları da böyle hani araya sanki böyle arkadaş koyarak, kuzeninizi, e, yakın çevrenizdeki insanları da devreye sokarak, onları da ikna ederek e, biraz kendi mutluluğunuz için, biraz hayatınızı şekillendirmek, e, kariyer yaşantınızı olsun, aile, e, erkek arkadaşınızla da, da eşinizle baş başa kalabilmek için aileyi böyle kafalamak ya da çocuğunuz varsa çocuğu böyle aileye bırakıp eşinizle güzel vakit, güzel zaman geçir, geçirmek istemek eylemleri Aralığın ilk haftasında Yay burcu kadınının gündeminde olacakmış. İyi de yaparsınız çünkü bu enerji yapmak, etme, yapmak eylemleri, almak, satmak eylemleri Yay burcu kadınlarının e, bilgilerini, bilgilerine bilgi katar iken aynı zamanda bazı alanlarda daha pratik düşünmenizi, daha bilgi sahibi olmanızı, daha e, ulaşım açısından ya da çevreyi e, daha iyi analiz etme açısından size böyle e, hem isteklerinizi yerine getirmek, kafanıza koyduğunuzu yapmak istemek eylemleri hem de e, yeni bir şeyleri almak ya da başka insanların gönlünü hoşnut kılmak, bir de böyle deneyelim bakalım, böyle nasıl olacak diyen yay burcu kadınları farklı bir objenin hayatına geçmesiyle birlikte hayatını renklendirecek bir Aralık ayının ilk haftasına hazırlıklı olsunlar der kartlar e, yay burcu kadınları için. Bilginiz olsun. Güzel, eğlenceli bir hafta. E, yani harekete geçmişsiniz, harekete geçiyorsunuz ve harekete geçtiğiniz her noktada sizin e, daha farklı pencerelerle dünyayı görmenize sebebiyet veren durumlar olacakmış. Fakat bu durumlarda eğer ki aileniz herhangi bir kötü bir enerji söyler ise, sizin hoşnut kılınmayacağınız bir durumu söyler ise bu sizin görmediğiniz bir alan imiş. Bu alanlarda da e, uyanık olmanız gerekiyormuş. Yani belki yeni tanışacağınız insanlar olabilir. Bu insanlar hakkında bir şey bilmiyorsunuz ama dış gözden bakan insanların her zaman e, insanlarla ilgili ya da e, duru görüleriyle ilgili aydınlık fikirleri vardır. Bu fikirleri de pek fazla göz ardı etmeyin der kartlar Yay burcu kadınları için. Aralık ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Gelelim Yay burcu erkeklerine. Sevgili Yay burcu erkekleri, Aralık ayının ilk haftasına geçiş yaptık. Aralık ayının ilk haftasında Yay burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi nasıl olacak? Aşk hayatı, kariyer yaşantısı, arkadaşlarıyla ve dostlarıyla olan bağlantıları, akrabalarınız ve ailenizle olan iletişiminizde Yay burcu erkeklerinin potansiyel enerjisinde farkındalıklarında olması gereken bir durum var ise, bir mesaj var ise kartlarımdan bunu bana göstermelerini ve söylemelerini istiyorum. Yay burcu erkekleri Aralık ayının ilk haftası itibariyle.
Evet. Hmm, siz, aa, size de aynı kart açıldı. Harika. Sizin <clears throat> şöyle bir durumunuz var. Siz bir belirli bir toplantıları, belirli bir seyahatleri bu hafta itibariyle unutun. Çünkü siz artık bir e, Aralığın ilk haftasında bütün bütün yay burcu erkekleri kariyer yaşantınız başta olmak üzere bir iş değişikliğine geçiş yapıyorsunuz. Kariyer yaşantınızla ilgili bir e, değişim var. Farklı bir alanda yeniden bir işe başlamak, e, yeni e, bir işe yatırım yapmak, onun enerjisiyle uğraşmak, yani bir seyahatin ertelenmesi, bir toplantının ertelenmesi, bir organizasyonun ertelenmesiyle ilgili bir durum var. Bu durum aslında sizin işinize yarıyor. Çünkü siz bu hafta inanılmaz derecede yoğun, çalışkan, e, işi başından aşkın, işiyle yoğunlaşmış, e, işinden evine, evinden işine veya eviyle işi arasındaki mesafeleri e, kısaltmaya çalışan, dinleneyim, bir an önce kalkayım, işe gideyim, bu işi kaçırmayayım, e, işte insanları organize edeyim, onlarla birlikte bir şeyler yapayım, şudur budur falan filan derken hani böyle e, lüks dediğimiz e, gece bir restoranta oturup arkadaş sohbetleri, muhabbetler, toplantılar ya da e, eğlence organizasyonlarındaki seyahatler, e, seyahat acenteleriyle birlikte yapılmış olan grupsal organizasyonlar gibi durumların ertelenmesiyle birlikte Yay burcu erkekleri kendi hayatıyla e, ve yeni, belki de yeni olmayan bir meslek, kariyer yaşantınızla ilgili yeni bir sürecin veya üzerinde bulunduğunuz kariyer yaşantınız neyse bu kariyer yaşantısıyla ilgili olan süreçte işinizi kaybetmemek ya da işinizin daha da yükselimine, yükselime geçmesi için farklı alanlarda kendi kariyer yaşantınızdaki yerlerle bir e, görüşmeler sağlayarak daha çok e, sirkülasyon ya da para kazanmak için yoğun bir enerji içerisinde olacaksınız. Ve yay burcu erkekleri daha önceden kalp kırıklığı yaşadığınız, birbirinizle tartışma halinde olduğunuz, birbirinizi üzdüğünüz, sürekli çatışma halinde olduğunuz bir insan, bir kişi, bir karakter, bir vasıf varsa hayatınızda bu insanla da ilgili bir barış imzası atıyorsunuz. Bu insanla da artık aranızdaki o buzul dağları erimeye başlamış, aranızdaki mesafe kısalmaya başlamış ve artık e, daha ılımlı, daha dikkatli davranan bir yay burcu erkeği var ve yay burcu erkekleri küs olduğunuz, konuşmadığınız kim ise bu insanlarla ilgili tekrar gündeme gelecek bir durumda tekrar e, arayı e, buluyorsunuz. Yani o konuşmamak eylemleri, görüşmemek eylemleri e, belirli bir aralıkta son buluyor ve bu son bulmasıyla birlikte e, bazı iş ortaklıklarınızın e, nasıl söyleyeyim, bu karakterle barıştığınız zaman, hani artık görüş, görüşüyorsunuz, görüşmeye başladığınız zaman şu anki görüştüğünüz insanlar kim ise onlarla sanki böyle görüşmeyi bırakıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. <clears throat> Top sahası var ya, erkekler böyle toplanırlar, maça giderler, mahalle maçı derler. Ya da grupla işte toplanırlar bir yerde, bir kulübe giderler, maç oynarlar falan. Ama siz öyle bir kadınla ya da bir öyle bir adamla ya da öyle bir aile bireyiyle bir barış anlaşması imzalıyorsunuz ki daha önceden görüşmüyordunuz, konuşmuyordunuz ama için içinizi yiyordu. Hani görüşelim, konuşalım. Yani bu insanı kaybetme, kaybettiğinizde zaten üzülmüşsünüz. Bu kaybettiğiniz kişi kim ise bununla ilgili olan durumda tekrar bir barış var ve bu barışın barış olduğu zaman siz o maça gittiğiniz arkadaş grubunuzla sanki bu hafta pek fazla ilgilenemiyorsunuz. O insanlar, o maça gittiğiniz o arkadaşlarınızla pek fazla muhatap olmuyorsunuz. Çünkü bu barış sağladığınız insan kim ise bu insanın size kariyer yaşantısıyla ilgili e, önemli bir teklifi olacak bu hafta. E, ve siz meslek alanınızda bu insanla barışı sağladığınız anda e, kariyer yaşantınızda biraz önce de bahsettim ya, o iş bu iş falan, işte bulunduğum işi kaybetmeyeyim ya da e, işimle ilgili yükselime geçeyim dediğim noktalar var ya, o noktada bu e, küs olan kişi hayatınıza girdiği anda, girdiği süreçte büyük bir ihtimalle bu insan sizin daha önce masraf yaparak yanına gittiğiniz, görüştüğünüz ama tartışmalı bir alan yaratılıp ya da e, yanlış anlaşılmalarla e, aranızda e, bağlantı kopukluğu yaşadığınız, büyük bir ihtimalle daha önceki ortak çalıştığınız arkadaşınız ya da ortak e, olduğunuz kişinin, kişinin devreye girmesiyle birlikte sizin aralığın ilk haftasında sevgili yay burcu erkekleri hayatınız, gündeminiz tamamen meslek, mesleğinizle ilgili yeni bir değişim, e, bu tartışmalı olan kişinin de teklifiyle birlikte gelen bir e, bağlamla birlikte hayatınız tamamen farklı bir yerde farklı şekillenmeler doğrultusunda e, yön alacakmış ve bu yön doğrultusunda siz aslında e, zaten istiyor, istenen ve beklenen bir e, mesleğin hayatınızda olması gereken ve bilmeniz gereken, eğitimini almanız gereken ya da e, bilgi sahibi olduğunuz bu me-, e, bu meslekle ilgili alanınızı, e, fikirlerinizi ve projelerinizi gösterecek alanlara yelken açıyorsunuz. Daha sonraki zamanlarda işte bu meslek alanı ile ilgili daha farklı projelerle güzel bir bereketli işlere imza atılacakmış. Fakat bu işte bu kalp kırıklığı yaşadığınız kişi kim ise veya şöyle söyleyeyim, istem dışı bir insanın kalbini kırdıysanız, istem dışı yani hak edilmeyen bir kişiye hak edilmeyen bir ceza verdi iseniz, hiç hak etmediği halde onu kırıp incittiğiniz bir kişi varsa etrafınızda, bu hafta onun gönlünü almaya çalışın. Ondan af dileyin. Onun e, gönül rızasını isteyin. Kim ise bu. Bu insanın gönül rızasını aldıktan sonra hani bazı enerjiler vardır böyle üzerine, insanın üzerine yapışır böyle. Ay dersiniz ne kadar gudubet günler geçiyor, ne kadar kara günler geçiyor. Ben kimin ahını aldım, kime ne ettim de böyle oldum dediğiniz birileri var ise o insanların gündeme geldiği anda hani e, gönül rızasını ya da affı gibi e, enerjisini sizin tarafınızdan hoşnut bir enerjiye çevirir iseniz sevgili yay burcu erkekleri, sizin işiniz, bereketiniz, bolluğunuz artacakmış. Sizdeki problem zannedersem ki özür dilemek hususunda yaşanan bir problem olarak gözüktü. İnsanların kalbini kırıp da özür dilememek ya da gönlünü almamak ya da e, duyarsız davranışlarınızdan kaynaklanan bir sıkıntıdan dolayı sizin hanenizde ya da mesleğinizde bir ilerleme e, gecikmeleri yaşanıyormuş. Bir kalp kırıklığının e, zururi, zuhuriyeti üzerinizde yapışkın olduğu için bazı alanlarda farklı bir boyuta geçişiniz bu yüzden sağlanamıyormuş. Bunun Aralık ayının ilk haftasında buna dikkat edin. Bununla ilgili eğer ki birisinin e, ahı varsa üzerinizde veya e, gönül kırıklıkları var ise bunların tamiriyle uğraşmanız bu hafta itibariyle sizin hayrınıza olacak. Çünkü çok istediğiniz bir iş, kariyer yaşantınızla ilgili ya da aşk hayatınızla ilgili ya da ama aşk hayatınız olamaz bu. Ee, bir kariyer yaşantınızda bolluğun, bereketin ve kısmetin ya da e, para artışınızın e, yükselmesini, çoğalmasını diliyor ve istiyor iseniz ilk önce şu kalp kırıklıkları ile ilgili olan kısımdaki bu kişi kimse ya da kişiler kim ise onlardan, onların gönül rızası ile ilgili bir takım çalışmalar yapmanız gerekiyormuş Sayın Yay burcu erkekleri. Aralık ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.